Evet, saadet-i ebediye olmazdı. Ve cennetin her nevi mahlukatından istifadeye müstahit olan cin ve ins cenneti şenlendirmeyeceklerdi. Cennetin şenlenmesi bakınız cin ve ins iledir. Gerçi orada da vardır varlıklar. Yani sadece buradan gitme değil, orada vardır ama buradan gidenlerin rütbeleri değişik. Esma-i İlahiye olan aynıdalık filmleri değişik. Ve cennetin her nevi mahlukatından istifadeye müstahit olan cin ve ins cenneti şenlendirmeyeceklerdi. Yani olmayalardı ve böylesine bir çok düşük derecede. Bir cihette yani cennet sahipsiz virane kalacaktı. Ne yapacağım bir cennete niye gideyim der gibi hayale geliyor. Okuduğumuz yer Mektubat 278. Şimdi bir hakikat lisanı ile anlattığı bir parça var. Miracı. Semai Risaletin. Semai Risalet işte bu tabir, bunlara bakacağız Mehmet. Ne demek Semai Risalet? Mecaz itibarıyla. Kameri muniri olan, tamamen mecaz. Nurlu kameri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Semai Risaletine bir cümle, kurulan cümleye bakın ne kadar dikkat çekici. Kameri muniri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Yani peygamberler cemaatinin sonu. Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzi, dünyada bulunan bir cismi Peygamberimiz kastediyor, semavatta gezdirmekle. Niye gezdirmiş semavatta? Hatırlatırım. Sözlerde yani Berahin-i Nübüvvet kısmında hatırlıyorum. Hem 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 hemler var orada. Yani sual şu orada. Neden bu kadar peygamberler var da Miraç sadece Resulullah'a aittir? Başkalarında yok öyle bir şey. Kainat kitabını, yani dünyayı değil sadece, okuyabilecek bir mertebeye çıktı. O Miraç hakkında ayetlerde de bunlar mevzu bahis de şimdi oralara girmiyoruz. Yani ayetlerden gelen haberler bunlar. Yani Peygamberimizin peygamberlik derecesi ve durumu ve mahiyeti çok fazlasıyla değişik. Mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzi semavatta gezdirmekle, yani linuriyehu, Niye gösterecek? Dünyada kainat kitabını okumakta çok ileri derecede bulundu. O hemlerde vardır. Esma-i İlahi'nin iktizaları olarak o vazifeleri yaptığı anlatılır. Onun için semavatı da görmesi ve onun o semavat varlık dünyası ile Allah'ı eserlerinden tanımasına çok fazlasıyla uygun, musait, müstahit. Semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine, semavatta bulunan zişuurlara ve alemi ulvi ehline rüçhaniyeti, Peygamberimizin en üstün bir şahsiyet ve vazifedar bir şahsiyet olduğu ve mahbubiyeti, Allah onu çok sevdiğinin ve onun için böyle iltifatlara, ihsanlara nail kıldığı manayla <clears throat> mahbubiyeti gösterildi Miraç ile. Göktekilere gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı semaya asılı olan kameri, arzı takip ediyor. Ona bağlı. Uydusu. Fakat şeye bağlı söyle. <coughs> Semaya asılı. Öyle ya, bizim düşünce alışkanlığımızla ya koskoca bir dünya o da yani ay bir şeyle asılı olması lazım ki dursun. Bize hitap ediliyor. Asılı olan kameri bir arzlının işaretiyle, Peygamberimizin işaretiyle dünyadan işte semaya çıktı. İki parça ederek Şakkı Kamer, arzın sekenesine, dünyada bulunan zişurlara, zihayatlara, o arzlının risaletini öyle bir mucize gösterildi ki, Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam, kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla. Bu diyorlar eski nurcular, ustadın zamanındakiler, bu diyor lü'lü misal kelimeleri bu zat diyor, nereden buluyor da çıkartıyor böyle? Hakikaten çok haklılar yani. İfadelere dikkatli bakılınca bu hatıra geliyor. Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla, iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş Peygamberimiz. En üstün kemalat mertebelerine çıkmış, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış. Neymiş acaba Kab-ı Kavseyn? Çıkmış. Hem ehli semavat hem ehli arza medarı fahr olmuştur bizim Peygamberimiz. Övünme sebebi olmuştur. İkiye ikiymiş.
Sayfa bu kadarmış. Evet. Daha çok vardı da biz dedik bir derslik kadar olsun. Böylece burada bitti. Ne kadar oldu? He? Tamam canım, gayet güzel. 33 deyip geçilir mi? Tabii bazı şeyler yapmıştık. Evet diyeceğiz. Kaydetmek istiyoruz. El Fatiha.